Şimdi Türkiye'de bu ülke gruplarında olduğu için işte bize gelen eleştiri de buydu yılın başında. Türkiye'de bu iki kanaldan etkilenecek ve büyüyemeyecek, bir anda çakılacak. Çok hızlı büyürken yurt dışına fon bağımlılığında hepimiz biliyoruz. Bizim nedir? Tasarrufumuz düşük bir ülkeyiz. Bu sorunlarla Türkiye'de en fazla etkilenecek ülkelerin başında yer alacak şeklinde bir senaryo vardı. O zaman Türkiye'ye hızla geçerek acaba biz bundan nasıl etkilendik? Bir de bunu değerlendirelim. Bir kere kötü etkilenmedik. Ne oldu? 5 Kasım'da Fitch, kredi derecelendirme şirketlerinden biri ne yaptı? Türkiye'nin bu seneki beklenen ekonomik performansının sene başında yapılan senaryolardan önemli ölçüde ne olduğunu ayrıştığını, farklılaştığını, olumlu yönde ayrıştığını gördü ve bunu olumlu bir değerlendirme kriteri olarak ortaya atarak ne yaptı? Esasında uzunca bir süredir biz bunu hak ettiğimizi zaten ifade ediyorduk. Bizi hak ettiğimiz seviye olan yatırım yapılabilir seviyeye çıkardı ülke kredi notu açısından. Biz 3B eksi şeklinde notlandırıldık Fitch tarafından uzun dönemli döviz cinsinden borçlanma anlamında. Hangi ülkelerin yanına çıkmış olduk bu değerlendirmeyle? Hindistan, Fas, işte Hırvatistan, Letonya, Romanya. Bakıldığında zaten biz bu ülkelerden farklı olmadığımız gibi bunların birçoğundan da daha iyi performans gösteren bir ülkeydik zaten. Fakat tabii kriz sonrası dönemde özellikle kredi derecelendirme şirketleri de çok fazla eleştirildikleri için özellikle not artırımı konusunda son derece ketum davranıyorlar. Ve not azaltırken daha hızlı hareket ederken not arttırımı konusunda daha nazlı davranabiliyorlar. Tabii Fitch bizim için önemli bir eşik oldu buraya geçme anlamında. Çünkü 1994'ten beri Türkiye bu notu görmemişti. En son 90-94 döneminde biz yatırım yapılabilir ülke olmuşuz. O dönemde kaybetmişiz, bir daha da geri alamamışız. Çünkü ekonomideki sorunlarımız hep artarak aynı sorunlar devam etmiş. Nereye kadar? İşte 2000-2001 krizi gerçekten bizim için önemli bir ders oldu ve ondan sonra izlediğimiz politikaların dünya konjonktüründe de likidite koşullarında el vermesiyle beraber Türkiye'nin makroekonomik temellerinin hızla düzelmesini beraberinde getirdi. Özellikle de dünyanın yüksek kamu borcunu konuştuğu bir ortamda Türkiye'nin kamu borç stoğu anlamında elinin son derece güçlenmiş olması bu not artışının arkasındaki en temel faktörlerden biri oldu. Bir diğeri de güçlü bankacılık sektörü. Şu anda gelişmiş Avrupa ülkeleri bizim 2001 yılında uygulamaya çalıştığımız bankacılığı yeniden yapılandırma programını kendi ülkelerine adapte etmeye çalışıyorlar. Ne yazık ki böyle bir gerçekle onlar karşı karşıya. Ve tabii bankalar çok büyük olduğu için, sistemik öneme de sahip olduğu için bizde ne olmuştu o dönemde? 22 banka sistemin dışına çıkmıştı. Şimdi 22 tane büyük Avrupa Bankası'nın sistemin dışına çıkması demek bütün dünyayı temelinden sarsacak gelişmelerin beraberinde gelmesi demek. Yani çok büyük olmak da iyi bir şey değil. Her şeyin kontrollü olması gerekiyor. Şu anda da Avrupa'da yaşanan en önemli sorun bu.
Peki biz bu sene nasıl yavaşladık? Değil mi? Büyümemiz bakın ekranda işte 9.1 büyümüşüz geçen senenin ikinci çeyreğinde ve kademeli olarak biz çeyrekler itibariyle yavaşlayan bir büyüme hızıyla karşı karşıyayız. Bu senenin ilk yarısında da %3.1'e indirmeyi başardık büyüme hızımızı. Bu esasında tökezleme, Avrupa'daki sorunlardan kaynaklanan bir yavaşlama değil, tamamen bizim irademizle gerçekleştirdiğimiz geçen senenin ikinci yarısından itibaren hem BDDK'nın hem de Merkez Bankası'nın proaktif dediğimiz, yani öngörerek biz bu kadar hızlı büyümeye devam edemeyiz demişti geçen sene. Ne yaptı? Bir takım politikalar aldı, tedbirler aldı, uygulamaya başladı. İşte bunların biz sonuçlarını bu sene görmeye başladık. Geçen sene kredi artışı sektörde %30'du. Bu sene kaça indi? İlk 8 aya bakıyoruz, %7'ye inmiş bir kredi büyümesi var. Ama bu tökezleyerek değil, sağlıklı bir yavaşlama olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla da Türkiye büyüme hızını kademeli olarak düşürmeyi başardı. Bu tedbirlerin en önemli yansımasından bir tanesi de bizim bu sene büyüme kompozisyonumuz değişti. Uzun yıllardan sonra ilk defa Türkiye esasında krize girmeden net ihracatla büyüyen bir ülke kompozisyonuna geldi. Çünkü biz geçmişte de net ihracatın katkısının arttığı dönemler oldu. Mesela 2001'de de böyle oldu. Fakat krizde olduğumuz için oldu. İç talep çöktü, mecburen ihracat ön plana çıktı ve bakıldığında büyüme kompozisyonuna net ihracatın katkısının arttığını gördük. Bu sene iç talepte yavaşlama var. İç talebin büyümeye katkısı neredeyse bakın ilk yarıda %0.4 olmuş. Geçen sene neydi bu rakamlar? Birinci çeyrekte %9.4'tü. Geçen senenin birinci çeyreğinde iç talep bizim büyümemize %9.4 katkı yaparken şimdi 0.4'e inmiş. İç talep büyümüyor, kontrol altında. Yatırımlar ne olmuş? Yatırıma bakıyorsunuz negatife dönmüş. Bu sene yatırım yapılmadığı gibi geçen seneye göre azalış da var yatırımlarda. Yine neden? Çünkü bankaların fonlama maliyetini arttırdı Merkez Bankası. Bu sene hep birlikte bunu yaşadık. Piyasaya az likidite verdi, zorunlu karşılık oranlarını arttırdı, faiz koridorunu genişletti. Biz %11 ve üzerine çıkan faizlerle karşı karşıya kaldık bir anda. Ama bu neydi? Kontrollü bir politikaydı. Yavaş yavaş sonra bu sene yaz döneminde biz bu politikadan Merkez Bankası'nın geri adım atmaya başladığını gördük. Neden? Çünkü istediği soğumayı sağladı piyasalarda. Amacı burada piyasayı daraltmak değil, sadece kredi büyümesini kontrol altına almaktı. Bunu sağladıktan sonra yavaş yavaş bu politikayı rahatlatmaya, gevşetmeye başladı. Çünkü Türkiye'nin belirli bir oranda büyümeye ihtiyacı var. Kimse eksi büyüyen bir ekonomi istemiyor. Politik olarak da zaten bu çok kabul edilebilir bir şey değil. Dolayısıyla da istihdam yaratmaya devam etmesi gerekiyor ekonominin. İşte bunu dozajında ayarlayarak Merkez Bankası ve BDDK'da risk limitlerini arttırdı, tüketici kredilerini kontrol altına almaya çalıştı. Bütün bu tedbir paketi içerisinde biz bu sene net ihracatın %5.1'lik büyümemize katkı sağladığı bir yılla karşı karşıyayız. Diğer kalemlerden büyümeye katkı gelmiyor.
Net ihracattan geliyor. Neden net ihracattan geliyor? Çünkü ithalatın artış hızı yarı yarıya gerisinde kaldı ihracatın artış hızının. Bu sene ihracat artışı büyümeye %3,7 katkı yapıyor. İthalat %1,5. Çünkü ithalatımız yavaşlıyor geçen seneye göre. Neden ithalat yavaşlıyor? Çünkü iç talep daralıyor. Biz ithalatta dışa bağımlı bir ülkeyiz. Büyüme hızlandığı zaman ithalat da artıyor ister istemez. İç talep, içeride üretim tamamen büyük ölçüde ithal girdi kullanılarak yapıldığı için.